on sekiz yaşlarında bir genç akşamları eve geç gelmeye başlıyor. Bir gün babası soruyor. Oğlum sen bu saatlere kadar nerelerdesin, kimlerle geziyorsun diyor. O da baba ben dostlarımla geziyorum diyor. Babası oğlum bu yaşta birine dostum demek çok erken. Sen dostun ne demek olduğunu biliyor musun diyor. Sen ne diyorsun baba ya? Benim dostlarım benim için canlarını verirler diyor. Öyle mi öyle. Babası o zaman bir deneyelim bakalım diyor. Gerçekten senin için canlarını verirler mi? Tamam baba diyor, ne istiyorsan yapalım. Babası bir kuzuyu kesiyor, parçalıyor ve bir çuvala koyuyor. Bunu al sırtına diyor, en güvendiğin dostunun kapısına git. Ben birini öldürdüm, kestim, çuvala koydum. Bunu ne yapacağız diye sor. Bakalım sana nasıl bir tepki verecek. Çocuk tamam diyor baba, göreceksin bak bakalım dost nasıl bir şeymiş. Alıyor çuvalı gidiyor en güvendiği dostunun kapısını çalıyor. Açıyor kapıyı adam. Ya diyor kanka diyor birini öldürdüm diyor, parçaladım, çuvala koydum, nasıl yapacağız diyor bunu, ne yapacağız? Çocuk direkt kapıyı kapatıyor suratına, bir daha da açmıyor. Çok üzülüyor. İkinci dostuna gidiyor, tekrar kapıyı çalıyor. Çocuk açıyor. Ya diyor kanka diyor ben birini öldürdüm diyor, parçaladım, çuvala koydum ama ne yapacağımı bilemiyorum diyor, bana yardımcı olur musun? Ya sen manyak mısın lan diyor, git buradan yoksa polisi ararım diyor. Oradan da dönüyor gidiyor babasının yanına. Baba diyor çok özür dilerim diyor. Gerçekten diyor bu yaşta dost tanımak çok zormuş. Benim dostum falan yok diyor. Babası dur diyor, acele etme. Bir de benim dostlarıma git bakalım. Hani ben gitmeyeceğim sen git diyor. Falanca Mehmet Efendi'nin kapısına bir git, aynı şeyi söyle bakalım ne diyecek diyor. Çocuk alıyor çuvalı gidiyor Mehmet Efendi'nin kapısına. Kapıya bir vuruyor, Mehmet Efendi kapıyı açıyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ya diyor Mehmet amca ben birini öldür. Diyor sus diyor, sus biri duyacak diyor. Gir içeri diyor. Koyuyor içeriye, amca diyor ben birini parçaladım diyor. Sessiz ol diyor, kimse duymasın. Allah Allah. Götürüyorlar Mehmet amca hiç çuvalı açmadan bahçeye gömüyor, kapatıyor. Şimdi git evine, hiç kimseye bundan bahsetme diyor. Çocuk başı öne eğik bir şekilde gidiyor. Ve babasına diyor ki ya baba senin nasıl bir dostun varmış ya. Götürdük diyor cesedi, gömdük diyor, hiç sesini çıkarmadı, ne olduğuna bile bakmadı diyor. Babası diyor ki asıl dostluk bu değil diyor. Şimdi yarın sen şu saatte git diyor, Mehmet Efendi caminin avlusunda oturuyordur. Git ona diyor söv, küfret, kötü şeyler söyle. Hatta git diyor biraz silkele. Eğer o zaman da sesini çıkarmazsa o zaman gerçek bir dosttur diyor. Çocuk bunun üzerine onun dediği saatte gidiyor. Mehmet Efendi cami avlusunda oturuyor. Bir sürü insan var. Oradan bağırmaya başlıyor, küfür etmeye başlıyor. Gidiyor Mehmet Efendi'nin yakasını bir tutuyor, böyle bir silkiyor. Mehmet amca bunu kulağına ne diyor biliyor musunuz? Diyor git babana söyle, sen beni dövsen de, küfretsen de, tokat atsan da ben o bahçedeki çiçeği kimseye söylemem. İşte dost böyle bir şeydir. Birine dost demek için kötü gün görmek ve o kötü günde o dostun ne yaptığını görmek gerek. Buradan iyi dostlara selam olsun.